Galata hiçbir şey yapmadan iki saat ilerledi. Saat beşte başlamıyor mu birinci gecede jumpscare'la?
Ya her ama hiç hareket etmeden de yani geçemezsin ki ilk gece.
beşte mi baş?
Her türlü yeriz bence biraz sonra.
Geçer ya bence. İlk gece jumpscare gelmiyor zaten galiba.
<laughs> Arkada şarkı söylüyor adam ya. İlk gece <laughs> oynuyordu. Kötüyüz aynen.
Ne? O ne?
Pipet. Ben böyle şeylerle oynamayı çok seviyorum herhalde böyle.
Niye pipet var ki?
Bilmiyorum, bir şey rafımı düzenlerken buldum pipeti. Galata bir kamera açacaksın Allah'a.
Ya dur, kıyafet seçtim. Donla mı çıkayım önünüze?
<laughs> Kanka tamam.
Ben de gidip gömlek giyeyim bari.
Tamam giyinin istiyorsanız.
<chuckles>
O, hayır oğlum, ben bir <laughs> şort giydim.
Kanka arkanı dönünce jumpscare yiyeceksin.
Yapma.
Vallahi üç saat hiçbir şey yapmadan durdun amına koyayım odada.
Biz kötüyüz aynen.
Ay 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 ay.
Galata
Ha.
jumpscare yiyeceksin şu an.
Vallahi yiyeceğim bu arada.
Biz kötüyüz aynen. Yok bir şey olmaz.
Ne?
Öyle bir mesaj verdim öyle bir tane.
<chuckles> Ne dedin ya?
Hayır öyle demedim.
Hadi Galata ya.
Hani bir dudak bir yanak yolu. Ay ay ay.
Adam saat dörde geldi hiçbir şey yapmadan ya.
Kanka büyük jumpscare yiyeceğiz bu arada biraz sonra.
İlk gece jumpscare <unintelligible>
Abi ananı avradını yedik bak. Kanka oyunun sesi niye yok harbiden? Galata kapatmış olabilir belki.
Galata sesi kapalı oyun. Ha?
Sesi kapalı oynuyordur yüksek ihtimal.
Ha, oyunda bir şey olmuyordur belki.
Abi
Kanka az önce Freddy atladı üstümüze, hiç ses gelmedi.
Hayda. Bakarız bir ona bir de.
Sesini aç oyunun sesini. Korkak.
Açacağım bir dakika.
Kaptan küpen duruyor mu lan? Yok hala şey mi o boncuk küpe mi?
Aynen onu takıyorum. Öbürünü galiba çaldılar bandırmada. Orada unutmuştum ben.
Hangi öbürü ya? Öbürü ne?
Siyah böyle halka vardı.
Ha. Oğlum bende de var siyah halka kocaman var ya böyle. Gözüm kadar şu kadar ama.
Kanka onun içinde çok pis kir birikiyor ya. Ben sevmiyorum halka küpe. Aha.
Alo alo.
Ne oldu?
Selam baylar.
O sen bu tişörtten başka tişört giymiyor musun hiç?
Aleykümselam.
E, pijamam oğlum evde.
İyi.
İki tane tişörtüm var. Bu kirlenince diğerine geçiyorum.
Saçın aynı bu arada. Kes kısa dedim de. <laughs> Niye arkada Mozart var amına koyayım?
O yok lan.
<laughs>
Sorma ya. Tepemde de başkası var.
Tamam hadi başlayalım
Ben
Aynen.
gameplay'imize.
Sesi var bu arada.
Aynen var var.
Kanka bende sesim mi kas?
Oyunda options yok ki, ben nasıl açacağım şey olsa da.
Var sesi kanka var. M- M'ye basıyorsun açılıyor.
Ben niye nigga'yım ya?
Yalan.
Ha.
Yalan gene bu.
Altan perde perdeni.
Ne yapayım? Perdemi mi kapatayım?
Ha, güneş yansın. Çok güneş geldiği için siyahlaşıyor.
Aynen. Güneş açısı.
Kanka yayında değilsin, içebilirsin.
Ha, canınız çekmesin arkadaşlar Max.
Ne içiyorsun ki? Kola içiyorsun değil mi?
Kahve.
Aa, kahve güzel.
Kahveni yiyeyim senin.
Hangi tuş? Ha, sol tık çok. Hangi tuş?
Kanka
X.
Sol tık.
yazıyordur aşağıda, okusam biraz.
Sol tık kanka. Sağ tık. Kanka fareyle oynanıyor.
<gasps> E S C'de oyun kapanıyor.
<laughs> Kanka mouse, bot, mouse buton falan yazıyordu, ona bassaydın.
Full mouse'la oynanıyor bu arada oyun. Klavyeye gerek.
İnan mouse button'a basmışımdır ya.
Kanka shift mift denedin mi?
E S C denedim. Bir de space.
Oğlum P V Z şeyini nasıl
Sadece o ikisini mi denedin?
Ananı sikem, gene space'e bas, E S C'ye bastım.
E S C'de oyun durmuyor gerizekalı. Biliyorsunuz beyler onu.
<laughs> O ne ya?
Jahrein referansı verdim ben size.
Jahrein diyor. Jahrein'in sub sesiydi eskiden.
Kanka kaynak altmış F P S vermesene, bilgisayar kasıyor.
Kanka ya. yüz altmış p veriyorum.
yedi yüz yirmi otuz ver. <laughs> yüz altmış p ver.
Bak.
bin seksen verdi yine.
Shift flash.
Vereceğim bu çocuk.
Ya Allah, izleme ya.
Kanka biz diyeceğiz. Dur ben de perdemi kapatayım ya. Biz kötüyüz aynen.
Nasıl geri çekileceğim ya?
Aşağı aş fareyi aşağı kaydır.
<laughs> Ben gene E S C'ye bastım galiba.
S C'de oyun durmuyor geri zekalı.
<laughs>
Oha, Golden Freddy. Bunun hikayesini biliyor musunuz?
Kanka bu size Golden Freddy
Aslında çocukmuş bu.
Altın dediğimiz Golden Freddy
taklidi yapayım mı konusu açılmışken?
<laughs>
Yapayım mı Golden Freddy taklidi?
Yapsana be.
Hu hu hu. Hu hu.
<laughs>
Taklidim nasıl da?
seksen yedi ısırığı dediğimiz seksen yedi ısırığı bir çocuğun kafasının ayının ağzına girmesi. Kanka koşma sesi duyarsan hemen kapıyı kapıyorsun. Birinci oyundan
Hangi tuş?
Kanka nefes sesiyle nefes sesiyle koşma
E S C mi?
birinci oyundan biliyorum.
sesi duyarsan kapatıyor.
<chuckles>
Flick mouse down. Ha.
O ortadayken de aşağı kaydırırsan arkana bakıyor.
Duymuyorum.
Şu an duyacak bir şey yok zaten. Orada aşağı kaydır.
Arkamda da
Aynen.
Kanka hiçbir şey gelmiş olamaz bu saatte.
Aynen saat daha on iki.
<laughs> Aksiyon olsun dedim.
Heyecan.
Ben burada üçüncü geceye geçemedim ha. Üçüncü geceyi geçemedim.
Böyle kapalı tutarsan da geliyorlar bu arada. Ben şey
E ta-
Aynen kapalı
gereksiz.
nasıl girecekler?
bazı
Ay
Kanka
abi
ben senin sesine gel şey yaptım ya.
bazı oyuncaklar kapı kapalıyken gidiyor. Bazıları da ışık tutunca gidiyor.
Kim?
ben ama.
Bilmiyorum.
Arka yatağa falan da bak bu arada. Bu arada buraya gelmez ilk gece.
Toksik bir dördüncü gecede falan geliyor herhalde.
E niye bak? <laughs> Ne geliyorsun ya?
<laughs> Çok ciddi oynuyor.
Orada bir şey yok kanka üçüncü geceye kadar.
Ay bir şey var sandım.
<chuckles>
Oy! Oğlum gerizekalı.
Dur yayından çıktım yanlışlıkla. Kanka senin bu fake'ler şaka mı ya?
Aynen öyle. Aha. Bu biliyor musun? Purple Guy'a şey yapıyor. Temsil ediyor.
Hangisi?
Purple Guy dediğimiz mor adam.
Allah mor şey. Vantilatör.
Hmm. Vantilatöre mi dönüşmüş?
Purple Guy da ne büyük piç ha. Değil mi beyler?
Kanka niye ışık yakmadın?
<laughs> Aynen. Ses duyacağım ben.
Abi kendi çocuk, çocukları öldürdü ya.
Allah Allah abi niye?
Yakayım senin için.
Sonra kendi kızı öldü. <chuckles>
<laughs> Mouse'u falan mı çalışmıyor senin ne ya? Sorun ne?
Anlamadım niye aşağı kaymıyor.
Aşağı, full aşağı yapıyor.
Aa!
Aynen işte bu. Sıkıntı bu ilk gece. İlk gece o geliyor.
E bakmayayım hiç sağa sola.
<laughs>
Yesinler beni.
Oradan jumpscare yedin az önce zaten.
Bak hiç hiç ses
Burada.
Aynen.
dinlemeden ışık yakıyor ya. Patlayacağım biraz sonra.
Abi senin vantilatör sesin geliyor. Onu şey yapayım ya o zaman.
Nasıl vantilatör sesi? Konuşunca geliyordur.
Evet.
Bana hiçbir şey gelmiyor lan.
Bok geldi.
Dur lan.
Aa bir şey var lan.
Abi yemin ediyorum şafak.
Kancı güldü kancı.
Işık, ışık, ışık. Arkana bak.
Ha!
Oh.
Orospu. Aa!
Kanka sakin ol.
Kanka sen bar sandalyesinde mi oturuyorsun? O ne?
Kanka. Tubu gördüm.
Bana mı baktı?
Seni gördü.
Ben beni bir gördün.
<laughs> Hadi sen biliyorsun. Dur.
Beni bir gör, beni bir duy, beni bir duysun dostlar.
Siktir, bir şey duydum.
Işık tut, ışık. Işık tutman lazım.
Ananı sikeyim. Oğlum mal mısın lan,
Oğlum ışık tutman lazım bir şey
Kanka
niye öyle diyorsun?
duyuyorsan.
o tekrar nefes alması lazım ki kapıyı açıp ışık tutsun. Işık tutunca ba-
Evet evet.
Ya niye
Işık tutman lazım.
atlıyor.
öyle bir şey diyorsun bana? Ben duymuşum da adamı.
Aa!
Ah ah.
Ah, ah. Of çok zor oyun, bir dakika.
Kanka iyi misin?
Kanka saat daha on iki, bir şey duyamazsın şu an.
Ya sus, seni dinledim bak ne oldu daha demin.
İlk başta ışık tutman lazımdı. Ben ne yapayım? Bak dur, kapıya gel, kapıya gel yazıyor orada. Listen carefully. If you hear breathing, halt the... Tamam.
Tamam.
Nefes varsa kapıyı kapıyorsun. Nefes duymazsan ışığı açıyorsun. Tamam.
Işığı açıp bakıyorsun.
E zaten.
Hmm.
Eğer tekrar böyle bir yürüme sesi tarzı bir şey gelirse kapıyı kapadıktan sonra
Kaçıncı gece bu? Kaçıncı gece bu?
Bir.
<chuckles>
Ne diyorsun lan?
kapıyı kapadıktan sonra tekrar bir nefes falan duyarsan e, geri açıyorsun, ışık yakıp bakıyorsun.
Ya saat beşte öldük ya.
Amına koyayım.
İlk gece gelmiyor. İlk gece gelmiyorlardı.
Ya bok gelmiyorlar.
Geliyorlar.
Oy duydum lan, sen rüzgar mı esiyor yoksa?
Ya sen niye bu kadar yalancısın? Hiç kirlenmemiş küpem benim.
Kanka bende birikiyordu orada şey duş yaptıkça falan oraya birikiyor bütün kirler.
Vallahi benimki hiç birikmemiş lan. Tertemiz vallahi.
Ne bileyim ben kanka.
Oğlum alışmışım ya takmaya, kulakta ağırlık olmasına. Biraz şimdi rahatsız oldum. <chuckles>
Ben en son şeyde çıkardım onu. Ehliyet sınavında çıkardım. Orada niye çıkardılar anlamadım yani.
Ehliyet sınavına küpeli almadım.
Küpeyi niye çıkarttılar ki ehliyet sınavında?
Abi ehli, yans, oradan ışık yansıyor, kör oluyor karşı.
Bu üniversite sınavında da çıkartıyorlar.
Onlar çok mantıksız ya.
<laughs> Girdin mi hiç kanka?
Biri sınava giremedi hatta, ben izledim haberlerde.
Aynen şey, yere düşüyor türbanlı bir tane kadın ağlıyor.
Uy duydum lan.
Hı, hı.
Arkadaşlar yapmayın.
<chuckles>
Lan Freddy geldi ne oluyor?
Altan bak sana bir göster.
La yapmayın.
Vallahi yapmıyorum bir şey.
Altan.
Heh. Lan o ne? Şa
Oğlum bu ne?
Anaokulu palyaço kostümüm benim.
Şako Şako cosplay mi?
Aynen şaka kostümü.
Of.
Abi harikasın.
Galata bunu görmek için ölecek insanlar tanıyorum.
Oha.
<laughs> Galata bunu oynarken de arkada Twitter baksana.
O ne ya? Hayatta bakma. Bu oyun çok korkunç. Oh!
Dur biraz yürüme sesi falan gelmesi lazım. Heh.
Oh!
Bak Altan. Pantolonum da var.
<laughs> Kanka dur. Boğuşuyoruz şu anda.
<chuckles>
Sen bunları nerede giydin oğlum?
Anaokulunda oğlum.
Saat dört.
Anaokulu sosyal ve tiyatrik bir insandım.
Galata birazdan gelecekler, hazır ol.
Tiyatrik ne demek biliyor musun?
Kanka arkana bakmaya başlasan iyi edersin.
Baktım ya daha demin ya.
Tamam beyler sakin olun.
Allah. Ah!
Ah.
Ah!
Ah.
Durun durun.
Ortaya da bak.
Ho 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 ho.
Ortadan gelmez ki ilk seviyede.
Dolaptan gelmiyor üçüncü geceye kadar. Aha geliyor. Vallahi geliyor.
Lan dur.
Lan ne oluyor?
Yemin olsun geliyor Galata.
Aa, bunu sik. Oğlum salak mısın sen? Niye öyle heyecanlandırıyorsun beni?
<chuckles>
Adamın haberi var sanki.
Ya ben oynamayacağım. Çok korkunç bu oyun.
Kulaklık düştü. Kulaklık
Kanka son bir gece.
Oyna.
düştü.
Son bir gece.
Aa, aa.
Ah. Ah.
Ben oynayayım mı? Sen oynamayacaksın.
Oyna. Var mı sende?
Ne oynayacağım?
İndireyim, sen bir tur daha oyna. Abi benim kulaklığım yok ama ben üçüncü oyunu oynayamam ki.
İkinci oy, üçüncü oyunda gerek yok ki kulak.
Gerek yok ya bir şey ona.
Ha pardon, bu ikinci oyun değil mi?
Aa, oy. Lan.
O ne yapıyor?
Dört bu.
İki mi bu? Kaçıncı oyundu bu? İki mi?
Dört.
Dört.
Dört kanka.
Ha.
Kanka bu oyun dört.
Aa.
Four. Bu adam aslında oyunun yapımcısı. Tablodaki adam.
Ho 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 ho.
<laughs> E saat beşe kadar ben arkaya bakayım bir olacak saat.
Alacaksan al beni. Sana pişman olasan.
Pişman ol.
Sana pişman olasan. Oh, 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 oh.
<laughs> Dur dur.
Galata geldi galiba, ne oluyor?
Hayır. Hadi kanki sen geç oynamaya ya.
Galata sakın tavana bakma.
Yamaçı var mı sende?
Hamachi yok ben. Hamachi var lan bende.
<laughs>
Hamachi
Kanka amaç ne
Ne,
ne alaka?
alaka? Online mi oynayacaksınız?
ne var sende?
<laughs>
<chuckles> Aynen.
Ay ka kanci o benim yerime oynasın.
TeamViewer aç oradan oynasın.
<chuckles> Nasıl oynuyor ya?
Oğlum bu kadar korkma bu oğlum be abi. O adam biliyor mu Galata bu oğlum be abi diyor sürekli.
Tanımıyorum.
<laughs> Kanka iyi misin?
Ho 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 ho. <chuckles> <chuckles>
Lan ne oluyor?
Ne oğlum iki tane ayıdan korkuyorsun ya.
Fenerim açılmıyor.
İki tane ayıdan korkuyorsun ya.
Ya korkunç. Ya ko- gerçek hayatta karşına çıksan korkarsın.
Gerçek hayatta FNAF.
Ay o neydi lan? Ha robot. Oh!
Bu neydi kız? Lan ne oluyor? <laughs> Lan ne oluyor? Freddy geldi. Kanka bu şarkı olmaz ya.
Abi nefes sesini duyamıyorum. Açmayın ya.
Oh!
Kalk kapıyı kapa.
bir, iki, üç.
Yüzüğü çıkar.
Kalender.
Kanka indi bu arada.
Sektir lan.
Tamam bitsin şu gece.
Tamam.
Yeneceğim gibi.
İnşallah.
Sik.
Bu geceyi geçersen on bin dolar. mister Beast geldi.
Duydum lan. Duymuşum.